Şu on dört on üç. Şimdi gidersek kırk geçe kalkmamız lazım.
yirmi geçe iniyoruz.
Yani, yani beş araba.
Yani, mi, yani Mithat Bey beş araba mı şey yapacak?
Evet.
Yok muymuş? Şuraya çok yumuşak.
Burada iki çeşit gömü var. Bir tanesi ölülerini yakarak gömme dediğimiz kremasyon. Diğeri ceset gömü. Ee, ikisini de gömerken yakarak gömdüklerini küplerin içerisine gömüyorlar. Diğeri ise ceset gömü dediğimiz şekil ise direkt toprağa gömülen şekli. Ama tip olarak baktığımızda dört çeşit tiple karşılaştık. Bunlardan ilki taş sırasına dizilmiş olan gömü şekilleri var. İkincisi e, direkt cesedin e, toprağa gömü şekli var. Üçüncüsü ise e, sanduka şeklinde dediğimiz dört bir tarafını adeta, adeta sanduka şeklinde düzenleyerek e, gömdükleri var. E, bir de e, urne dediğimiz e, ve e, dört tarafına yine aynı şekilde, yani küpün içerisine koymuş oldukları, yakarak koymuş oldukları cesedin dört taraftan sağlama aldıkları gömü şekliyle karşılaşmış bulunmaktayız. Şimdi bizi şaşırtan bu dönemki kazılar içerisinde en önemli bulgu, sanduka dediğimiz mezar tipinin içerisine ilk defa ceset yakılarak, küpün içerisine hep şimdiye kadar bulmuştuk. Ceset yakılarak direkt sanduka tipi dediğimiz arkamızda görmüş olduğunuz şekildeki mezarın içerisine ölünün Küllerinin bırakılmış olmasıyla karşılaştık ki bu da ilk defa bu mezar geleneği içerisinde yeni bir ilk uygulama olarak karşımıza çıktı. Bu bizim için arkeolojik veri olarak önemli bir bulguydu. Bir de buranın etrafında bir sur devam ediyor. Ee, sur şeklinde taş dizisi devam ediyor. Bunun da e, arkeolojik olarak biz hani e, ne ihtiva ettiği en büyük e, çalışmalarımızdan bir tanesi bu sorunu çözmek. Bu surun ne kadar oval bir şekilde devam ediyor. Bunun hem önünde hem uçlarındaki açarak devam ediyoruz. Burada da bu sura neden ihtiyaç duyuldu? Neden bu yapıldı? Bunun cevabını da arıyoruz bu kazıyla birlikte. Ee, bir diğer husus, Çavuştepe Kalesi ikinci Sarduri tarafından kurulmuş olan bir e, kale. E, bu Urartu'nun e, yükseliş evresi dediğimiz, yani zirve noktasını oluşturuyor. E, ve o zirve noktasını oluşturan e, krallık döneminde başlayan bir e, buradaki gömüler ilk başlıyor. Yaklaşık olarak Nekropol'deki gömü de iki yüz elli üç yüz yıl devam etmiş olduğunu tahmin, ed- tahmin ediyoruz. Çünkü Urartu Devleti yıkıldıktan sonra da bu devam etmiş e, gözüküyor. Çünkü Urartu Devleti yıkılınca halk tamamen yok olmuyor. Burada yine yaşamını devam ettiriyor.